Gülden. Aa, ay bana bir şey oluyor.
Necla, seni mantıklı, mantıklı, mantıksız bayıldı ya. Tutun, damat.
Anne.
Necla. Necla.
Efendim, bu konuyu konuşmamız lazım artık.
Hayır konuşalım. Ne konuşacağız anlamıyorum ki.
Buyurun efendim, gay- gayet tabii konuşalım ya. Buyurun.
Ay benim sinirlerim çok bozuk. Lütfen sen konuş Muzaffer.
Ee, estağfurullah, e, sen buyur.
Muzaffer, lütfen konuşur musun?
Ee, rica ederim, e, siz konuşun.
Muzaffer!
Ya ben şimdi ne konuşacağımı e, bilmiyorum ki. Ee, sen önden buyur. Ben sonra şey...
Ay kızın sokağın ortasında halı yıkıyor. Sen hala ne konuşacağını bilmiyor musun?
Ne oluyor?
Beni en iyi sizin anlamanız lazım. Sizin kızınız da üniversitede okuyor. Peki biz bu kızları üniversitede, sokakta halı yıkasınlar diye mi yetiştiriyoruz?
Ha ben şimdi anlamıyorum ki yani şimdi ne alakası var üniversiteyle halı yıkamanın? Yani şimdi çalışan kadın hiç iş yapmayacak mı? Böyle hiçbir şey dokunmayacak mı yani?
Bakın Rukiye Hanımcığım, bu dünyadaki önemli şeylerden biri kadınların para kazanıp, okuyup kendi ayaklarının üzerinde durmalarıdır. Yani temizlik çok sonra gelir efendim. Haksız mıyım Muzaffer?
Ee, haklısın tabii hayatım. Ee, e, ha hatta İtalyanların bir lafı vardır. Ee, un giorno bambino la felicita.
Ha, ne demek o?
Felicita. Ah.
Şimdi, şimdi bırakalım efendim bu İtalyanları, İtalyancayı filan. Bakın Fehmi Bey, sizin kızınız okulda okuyor olsa ve bir başka yere gittiği zaman böyle bir muamele görse siz ne yaparsınız?
Şimdi tabii hem okuyup hem de çalışınca e, ev işlerine falan tabii az zaman kalıyor. Bu kadar çok yüklenmemek lazım, doğru. O, o bakımdan doğru ya.
Allah Allah. E tamam ben de bir işe gireyim o zaman. Hiçbir şeye dokunmayayım, böyle elimi sürmeyeyim, böyle ahırda gibi yaşayalım yani. Haksız mıyım çocuğum?
Ee, tabii öyle de olmaz yani, öyle de zor yani.
Yani.
Hakikaten.
Ya iyi de yani o zaman bütün bunların bir dengesini bulmak lazım. Ya karı koca çalışıyorsa karı koca beraber temizlik yapacak o zaman. Değil mi Ahmet?
Ee, şimdi...
Bravo Gülden.
Bravo Gülden.